Merhaba gençler. Bugün sizinle çok karıştırılan ama bir o kadar da kolay olan bir konuyu göreceğiz. Çok atomlu, elektronlu atomlarda elektronların atomlara doluş sırası. Neymiş bunları göreceğiz. Şimdi gençler biz dört tane orbital gördük. Neydi bunlar? S orbitali, P orbitali, D ve F orbitali olmak üzere biz sizinle dört tane orbital gördük. Bunların belli başlı bir sıralaması var, kuralı var. O sıralamayı aklınızda şu şekilde tutabilirsiniz. S, S, pas, pas, dum pas, dum pas ve F dum pas olmak üzere. F dum pas, F dum pas. Ya da gençler şu şekilde de aklınızda tutabilirsiniz. Say, say, para, say, para, say, dedenin parasını say, dedenin parasını say, Faruk dedenin parasını say şeklinde de aklınızda tutabilirsiniz. Ya da ne dedik? S S, pas, pas, dum pas, dum pas, F dum pas şeklinde de aklınızda tutabilirsiniz. Şimdi gençler bu yazdığım uzun bir zincir. Gördüğünüz gibi D N A zincirine benziyor. Evet. Karışık gelebilir ama kesinlikle karışık gelmesin. Çok basit. Hemen ben size e, farklı renkte olarak göstereyim bunu bir de. Heh, tamamdır. Şimdi gençler bunların başlarına bazı sayılar geliyor. Bunları neye göre yazıyoruz? S birinci olarak yazıldığı için ben buradaki S'nin başına bir diyorum. Daha sonra buradaki S'nin başına iki. S'leri kendi arasında sıralıyorum. Buradaki S'nin başına üç. Buradaki S'nin başına dört. Buradakinin başına beş. altı, yedi ve sekiz. Bu şekilde S'lerimizi sıraladık. Daha sonra S'leri ben birden başlattığım için S'den sonra ne geliyor gençler? Boşta gördüğünüz P. S'ler birden başlıyorsa o zaman P'leri ikiden başlatıyorum. iki, üç, dört, beş. Bütün gördüğüm P'lerin başına sırasıyla gençler ne yapıyorum? Harflendiriyorum, sayı veriyorum. altı ve yedi. Daha sonra S'ler birden başladı. P'ler ikiden başladı. D'ler kaçtan başlayacak? D'ler üçten başlıyor. üç, dört, beş ve altı. D'ler üçten başladıysa gençler F'ler kaçtan başlayacak? F ise dörtten başlıyor. dört ve iki tane F'miz olduğu için beş. Bu sıralama bu şekilde gençlik. Gördüğünüz gibi e, zor olarak gözüküyor olabilir ama gerçekten çok basit. Buradan sonra gençler önemli bir nokta daha.
Üstlerine sayı yazma. Öncelikle biz şurada hemen yazalım. S en fazla kaç elektron alabiliyordu? Ne dedik? Bir orbitali varsa çarpı ikiden iki elektron alabilir S. P en fazla altı, D en fazla on, F de en fazla on dört elektron alabiliyordu. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bunları şurada gördüğünüz sayıların tepelerine, üstlerine yazıyoruz. Bir S, S en fazla kaç elektron alabilir? iki. Gördüğümüz bütün S'lerin üstlerine ne yazıyormuşuz gençler? iki yazdık. Gördüğümüz bütün S'lerin üstüne iki yazdık. Daha sonra gördüğünüz gibi hepsini yazdık. Daha sonra gençler P'ler en fazla kaç alabiliyormuş? altı. Bütün P'lerin üstlerine ne yazıyoruz biz? altı. Bütün gördüğünüz P'lerin üstlerine altı yazdık. Daha sonra gençler D'ler kaç alabiliyor en fazla? on. Bütün D'lerin üstlerine kaç yazıyorum ben? Bütün D'lerin üstlerine en fazla on elektron alabildiği için on yazdım. Son olarak F'ler kaç elektron alabiliyor? on dört. Bütün gördüğüm F'lerin üstlerine de on dört yazdım. Bu bizim ne işimize yarayacak gençler? Hemen göreceğiz. Bir sürü sizinle örnek çözeceğiz. Örneklerde bu sıralanış, yani çoklu elektronlarda atomların sıralanışı, doluş sırası bizim çok işimize yarayacak. Sıralamamız bu şekilde. Hemen örneklerimize de geçelim sizinle. Örneğin diyelim gençler. Örneğin. Öncelikle basitten başlayalım. Helyum, bir de sodyumu bakalım. Helyum ve sodyumun ne diyelim? Elektron dağılımlarını yazalım. Elektron dağılımlarını yazınız. Şimdi gençler helyumun atom numarası kaç? Atom numarası helyumun hemen şöyle, zaten sizden elektron dağılımını istiyorsa parantez içinde atom numarasını veriyor size. Helyumunki iki, sodyumunki on bir. Öncelikle sizinle helyumu yazalım. Şimdi burada iyi dinlemenizi istiyorum. Önemli bir nokta gençler. Helyumun sayısı iki. Biz bir şeyler yazdık değil mi? Neydi? S, S, pas, pas diye gidiyordu. Öncelikle bir S yazalım. S'ler birden başladığı için buraya bir dedik. Tepesine kaç alıyordu gençler? En fazla S iki alabiliyordu. Şimdi gençler buradaki yazdığımız helyuma göre üstlerinin toplamı şuradaki sayıya eşit olacak. Helyumun atom numarasına eşit olacak. Üstü kaç? iki. Helyumun sayısı kaç? iki. O zaman ben elektron dağılımını buldum mu hemen? Evet buldum. Bir de sodyuma bakalım. Sodyum. Sodyumun sayısı kaç gençler? on bir. Hemen yazıyoruz.
Sodyumumuzun sayısı on bir. on bir de şöyle belirtelim. O zaman üstlerinin toplamı kaç olacak? on bir olacak. Ben üstlerinin toplamı on bir olana kadar bir açalım. Açayım. S S ve P A S yazayım şimdilik. Yetmezse devamını ekleyebilirim. Şimdi S'ler birden başlıyordu. bir. Buradaki S'ye iki dedim. Buradaki S'ye üç dedim. S'ler birden başlıyorsa P'ler kaçtan başlayacak? ikiden. Hemen üstlerine sayılarını yazalım. S en fazla iki alabiliyordu. Buradaki S de en fazla iki alabildi. Çok güzel yazdım yalnız. Ee, evet. Buradaki P kaç alıyordu? altı. Şimdi gençler toplamları kaç olacak? Buradaki S'mizde iki, ikiyi yazalım. Toplamımız kaç olacak bizim? on bir. Hemen üstlerini bir toplayalım. iki, iki daha dört, altı daha on, iki daha on iki. Benim üstümün toplamı kaç olacaktı? on bir olacaktı. Burası yani iki değil, kaç oluyormuş? bir. Ve ben elektron dağılımıma ulaşmış oluyorum. Gençler bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Merhaba gençler. Geçen konumuzda sizinle çoklu atomların, elektronların orbitallere doluş sırasını görmüştük. Şimdiki konumuz ise küresel simetri. Bunu zaten ben size bir önceki videomda anlatmıştım, küresel simetri konusunu. Şimdi sizinle bir de bu konuda örneklerini çözelim. Küresel simetriye göre e, verdiğim örnekleri bir yerleştirelim sizinle. Örneğin diyelim, örneğin hidrojeni verelim size. Helyumu verelim. Küresel simetri midir değil midir diyeceğiz gençler. Bir de lityumu verelim. Hidrojenimizin sayısı bir. Hemen buraya yazalım. Helyumumuzun iki, lityumumuzun ve üç. Şimdi gençler geçen videomuzda artık gördük çoklu atomların nasıl dizildiğini. Hidrojenimiz bir. Ne yapıyorduk? S S diye gidiyorduk. S bir ile başladığı için bir S dedik. Hidrojenimizin atom numarası bir olduğu için tepesine de ne yazdım ben? bir yazdım. Toplamlarına bakıyorum. Daha sonra küresel simetri için neye bakıyorduk biz? Orbitallere. S kaç tane orbital alıyordu? Bir tane orbital alıyordu. Bir tane orbital aldı S. Tepesindeki sayı kaç? bir. O zaman bir tane de elektronu var. Şimdi gençler bu küresel simetri midir? Evet, küresel simetridir. Nereden anladık? Çünkü bir tane orbitali var zaten. O da yarı dolu. Hemen yazalım onu da. Bir tane yarı dolu orbitalimiz var. Bir tane yarı dolu orbitalimiz var. Tamamdır. Hidrojenimizi bu şekilde yaptık. Şimdi gelelim helyuma.
Gençler helyum kaç tane atomu var helyumun? iki tane. O zaman hemen şu alt tarafa ikiyi yazalım. Hemen ikiyi yazdık. Burada da gösterelim. bir S. E zaten iki atomu olduğu için ne yapıyoruz? S'nin tepesine iki yazdık. bir S iki. S'nin kaç orbitali vardı? Bir tane orbitali vardı. Hemen bir orbitalimizi de çizelim. Ve şimdi gençler S'nin kaç elektronu var? iki. O zaman ben iki tane mi ok yapıyorum? Evet. Peki bu da bu küresel simetri midir? Evet, bu da küresel simetridir. Çünkü bir orbitali var. O da dolu orbital. Küresel simetri. E, küresel simetri olmayan nasıl olacak? Hemen onu son örneğimizde görelim. Lityum. Lityumumuzun atom numarası kaçmış gençler? üçmüş. Onun da elektron dağılımını hemen yazalım sizinle. bir S ve iki S olmak üzere zaten toplamı üç oluyor. bir S iki. Her zaman iki alıyor. iki. Buraya kaç kaldı? bir kaldı. iki, bir daha üç. Şimdi gençler bakalım küresel simetri mi? Hep teklileri gördük. İkiliye geçtiğinde ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hepsi için ayrı ayrı yazıyoruz. Yani şöyle bir farklandıralım. Önce bunun için orbital yazacağız. Daha sonra diğer S için orbital yazacağız. Yani şu şekilde bunun bir orbitali var. Buradaki S'nin de bir orbitali var. Değil mi? S en fazla bir orbital alabiliyordu. P üç, D beş, F de kaç? yedi. Şimdi gençler öncelikle bunu dolduracağız. İlk buna baktık. Kaç elektronu var? iki. Bir oku çizdim. Diğerini de şu şekilde çiziyorum. Daha sonra buna baktık. Kaç tane elektronu var? Bunun bir tane elektronu var. Hocam bir tanesi tam dolu, diğeri yarı dolu orbitallerin. O zaman küresel simetri midir? Hayır. Küresel simetrinin kuralı neydi? Hepsi ya tam dolu olacaktı ya da hepsi yarı dolu olacaktı. O zaman bu küresel simetri değildir diyoruz. Neden? Çünkü iki tanesi tam dolu, orbitallerimizin bir tanesi de yarı dolu. Ama yarı dolu olan da tam dolu olsaydı o zaman ne diyecektik gençler? Küresel simetridir diyecektik. Evet gençler, bugünün diğer konusu Lewis yapısı. Lewis yapısı dediğimizde aklımıza ne geliyor? Nedir? Ee, geçen sene görmüştünüz aslında Lewis yapısını. dokuzuncu sınıfta gördüğünüz bir konuydu gençler. Nokta yapısı gelsin hemen aklınıza. Bir atomun en üst enerji düzeyinde bulunan toplam elektron sayısına değerlik elektron sayısı diyorduk. Değerlik elektronların elementin sembolünün çevresine noktalarla gösterilmesine nokta yapısı, yani diğer bir ismiyle Lewis yapısı diyorduk biz. Şimdi ufak bir hatırlatma yapalım sizinle gençler. Bu iki, dört, yedi ve bir olarak verdiğim sayılar katmanın Son katmanında olsun. Yani son katmanda bizim atom numaramız değil de son katmanda bulunan elektron sayıları olsun. Son katman diğer bir ismiyle son yörünge, yörüngede bulunan. Şimdi bizim X'imiz eğer son katmanda bulunan elektron sayısı iki ise biz bu sembol olarak X'i kullanıyoruz. Etrafına nasıl yerleştiriyoruz noktaları? Bir tanesini bu köşesine, diğerini buraya, yanlış bir gösterimdir. Gençler dört köşesini dolanacak şekilde. Ama öncelikle teker teker yerleştiriyoruz. Birini bu köşesine yerleştirdiysek diğerini buraya yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi iki tane elektronu oldu artık. Eğer son katmanında dört elektronu varsa ne yapıyoruz? Birini buraya. Hepsini aynı yere mi? Hayır, bu da yanlış bir gösterimdir. Ne yapıyoruz gençler? Birini buraya, diğerini buraya. Sonra böyle böyle mi gidiyoruz? Hayır, bu da yanlıştır. bir, iki, üç, dört köşesine eşit gelecek şekilde paylaştırdık ve dörde ulaştık. Eğer son katmanda yedi tane elektron varsa ne yapıyoruz? Öncelikle gene dört köşesine eşit gelecek şekilde paylaştırdık. Daha sonra elimizde kalanları da paylaştırıyoruz. dört, beş, altı, şöyle gösterelim bunu. altı ve yedi. Gördüğünüz gibi yediye tamamladık. Bir elektronu varsa ister bu köşesine koy elektronu, ister buraya, hiç fark etmiyor. Bir elektronu varsa da tek bir köşesine olacak şekilde yazıyoruz. Bununla ilgili de sizinle örnekler çözelim gençler. Örneğin diyelim. Örneğin diyelim. Hemen bir iki tane örnek yapalım sizinle. Eğer N yedi versin bize sorumuz. N yedi, daha sonra e, borumuzu versin. Bor. Bir de bize neyi versin? Azot versin. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Azotu yazmıştık zaten. Ve berilyumumuzu yazalım. Şimdi gençler e, diyelim ki elementlerin elementlerin nokta yapısını, bakın noktayı gördüğünde direkt aklına Lewis yapısı gelsin. Elektron nokta yapısını gösterin. Bize parantez içinde atom numaralarını veriyordu dedik değil mi? Azot, bor ve berilyum. Şimdi gençler hemen bunların da yazalım. Bir saniye.
Heh. Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi azotu yedi, boru beş ve berilyum bize soru dört olarak vermiş. Öncelikle azotumuzu yazalım. Azotu yedi vermiş bize. Ne yapıyoruz? Elektron nokta yapısını göstermeden önce sizinle öğrendiğimiz S S pas pas şeklinde azotumuzu yazalım. S, S, P yazsak yeterlidir. S'ler birden başlıyordu her zaman. Buradaki S iki aldı. S birden başladığı için P'miz de bizim iki aldı. Şimdi üstel sayılarını yazalım. Elektronlarını yazalım yani. Gençler, S'lerimiz her zaman kaç alıyordu bizim? iki. Buradaki S de iki aldı. P'miz her zaman kaç alıyordu? altı alıyordu. Fakat bizim yediye ulaşabilmemiz için P'mizin üstüne üç yazmamız yeterli olacak. Hemen diğerini de bulalım. Daha sonra komple hepsini birlikte anlatalım. Bizim borumuz beş alıyor. Yani bir S, iki S ve iki P yazmamız yeterli olacaktır. Hemen tepelerine de sayılarını yazalım. bir S iki, iki S iki ve iki P bir. Evet, son olarak gençler berilyumu da yazalım. Evet gençler, Lewis yapısını yazarken sonda bulunanlara bakarak yazıyoruz. Eğer sonu S ve P ile, sonu P ile bitiyorsa gençler üstlerinin toplamı kadar nokta koyuyoruz biz. Yani bizim azotumuzun toplam beş noktası mı varmış? bir, iki, üç, dört ve beş. Gördüğünüz gibi gene P ile bitiyor. Üstlerinin toplamı kadar nokta koyuyoruz. Yani iki artı birden üç tane nokta koyduk. Eğer sonu S ile bitiyorsa direkt sondakini alıyoruz. Yani berilyumumuzun bizim iki tane noktamız varmış. Ne dedik? Sonu S ile bitiyorsa direkt sondakini alıyoruz. P ile bitiyorsa S ve P'nin toplamını alıyoruz. Bugünlük bu kadar gençler. Görüşmek üzere.